Günaydın sayın izleyiciler. Bugün 12 Aralık Perşembe Haberler Kıbrıs'ta sizlerle beraberiz. Ben Lefke Avrupa Üniversitesi 4, İletişim Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Songül Aydın. Yanımda fakültemde hem de sınıf arkadaşım olan Salih Omurtak var. Salih kendisiyle beraber yıllardır ailesiyle galeri işi yapıyor. Bugün birkaç soruyla aslında adadaki galeriyi, yani dövizin galeriyi nasıl etkilediğinden bahsedeceğiz. Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk. Songül.
Sence yani sektöre çok hakim olduğun için sence döviz araba piyasasını, galeri piyasasını nasıl etkiledi?
Şimdi döviz galeri piyasasını etkiledi büyük bir şeyle. Ama şimdi gene ihtiyacı olan, bütçesi olan alıyor ama tabii genel olarak döviz bütün sektörleri etkiledi. Biz de döviz satmak mecburiyetindeyik. Çünkü export yaparak yurt dışından döviz öderik, navlun parasını döviz öderik. Bunda gümrüğe ödediğimiz gümrük bedelini döviz öderik. Her şeyi döviz ödediğimiz için biz de döviz satmak durumunda kalırız.
Yani TL'ye çevirme şansımız yoktur. Çünkü dediğim gibi ne zaman ne olacağı bu dövizin belli değil. Ama döviz bu sektörü olan etkiledi yani. Ama dediğim gibi gene yani şey yapan, ihtiyacı olan, parası olan alır yani. Tabii düşük bütçeli şeyler, araçları. Biz daha çok düşürük piyasasını, plakalı araçları, daha çok düşürük piyasasını TL'ye çevirdik artık. Ki yani şey kısık bütçeli olan insanlar da alabilsin. Ama genel olarak etkiledi yani. Herkesi de, bütün sektörleri de, bizim sektörümüzü de.
Döviz bu kadar sektörü etkilemişken adada son yıllarda artış bir galeride bir artış var. Peki döviz bu kadar etkiliyorken adadaki galeri artışını neye bağlıyorsun?
Evet. Vallahi şimdi dövizle bir alakası yoktur galeri artışının. Çünkü son 5 senede çok fazla galeri açıldı. Biz var 30 senedir ki babam 30 senedir ki yapar bu işi. Şimdi ben devraldım, ben yapmaya çalışırım. Beraber tabii gene. Son 5 senedir çok aşırı derecede bir galeri artışı var. Özellikle de salon araçlarda. Daha bu dövize endeksli bir şey değildir yani. Yani dövizle fazla bağı olan bir konu değildir. Yani insanlar işte bir şeyler yapmaya çalışır, bir şeyler yani aklamaya çalışır diyeyim artık, şimdi yanlış bir şeyler söylemiş olmayalım ama dediğim gibi son derece son 5 senede çok büyük bir galeri artışı vardır. Özellikle salon araçlarda. Özellikle salon araçlarda. Herkes kısmeti inandır. Artık yani dövizle bir alakası yoktur yani galeri artışının.
Peki alım satımda peki ileri, yani piyasanın içinde olduğun için, bu sektörde olduğun için alım satımında sence ileride ne gibi değişiklikler olacak? Yani alım daha mı fazlalaşacak yoksa bir sıkıntı yaşanacak mı?
Şimdi tabii sıkıntı yaşanacak çünkü bu kadar fazla aracın bu memlekete getirilmesi, bu kadar fazla stok çeşidi olması büyük bir şey yapacak yani. Kaos yaratacak yani belli bir zamandan sonra. Çünkü yaklaşık yani aşağı yukarı 1000 civarında bir antrepo izni, galeri izni vardır. Ve milyonlarca da araba vardır diyebiliriz yani şu an piyasada satılıkta. Bu da tabii nereye kadar böyle olacak belli değil ama büyük bir kaos yaratacağı kesindir yani belli bir zaman sonra. Onun için kısmet göreceğiz.
Peki bu kaos sadece salon araçlarını mı etkileyecek yoksa iş araçlarıyla da bir ilgisi var mı artışın?
Şimdi iş araçlarını etkileyeceğini fazla düşünmem. Çünkü iş araçlarında dediğim gibi yani ihtiyacı olan o araca ihtiyacı olan almak mecburiyetindedir. İhtiyacı olmayan, şimdi salon araçlarda dediğim gibi haddinden fazla bir şey vardır. Stok vardır. Yani insanlar artık her evde 2-3 tane araba vardır. Yani bu belli bir yere kadardır. Yani belli bir yere kadar bir alım gücü var herkesin. Çünkü yeterince de araba olduğu için piyasada iş araçlarını etkileyeceğini zannetmem. Ama salon araçlarda büyük bir etki yaratacak.
Bugün Haberler Kıbrıs'ta Salih arkadaşımla beraber aslında onun ilgi alanı olan araçların galeri piyasasını konuştuk. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.